Günaydın arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni topu deneyeceğiz. Of, şunun sertliğine bakın be. Dur arkadaşlar, burada bir şey diyor. Ken top. Topun sertliği deli. Bir de bununla bir şey deneyelim. Bir de bununla şey bir sektirmeyi deneyelim. Topun sertliği. Bakalım sesi ne kadar çıkıyor. Of. Mükemmel. Bir de bunda bir ayak. Of. Dur, olmadı. Evet arkadaşlar. Top. Yeni topumuz holog hologramlı ama şey kenarları böyle parlıyor. Bir videonun daha sonuna gelelim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada bu videoya on on like yirmi like gelirse yüzümü gösteriyorum. Ama bir videoda. Hadi görüşürüz.